Selam dostlar, Miskin Gamer'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizzaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 11. bölüm diyelim. Sık sık her gün yeni bir video yüklemeye çalışacağım ki aynı şeyden de sıkılmayın. Bunlara geçelim ama çünkü vakit yok ya. Gerçekten bugün de çok geç yüklenecek video. Bugün 22 Eylül Cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar olsun bu arada. Kardeşlerim yetiştiremedim, kusura bakmayın. Başka sıkıntılar, şeyler vardı. Sulayalım. Şu yeni malzemelerimizi o kadar çok duydum ki. Bir dakika, anlamadım ya. Patlayacağım. Patlayacağım. Tamam abi, ben şey yapayım. Sana şundan koyayım. Olur mu lan? Yok, hızlandırmayacağım. Hayır, hızlandırmayı düşünmüyorum. Hızlandırmayacağım, yapmayacağım böyle bir şey. Tam beğenecek mi? Oğlum kaşlarım niye çatıldı? Allah, tamam hadi. Hadi yallah. Yeni müşteri. İki pizza istiyorum, şeyli olsun. Şu mor salatalıktan her pizzada 2 dilim. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Tamam. Şimdi bir daha okuyacağım ama çünkü uyku sersemiyim falan. Yorgunum. 2 pizza istiyorum. Şeyli olsun. Şu mor salatalık, yani patlıcan. Her pizzada 2 dilim. Ah, bir de çok pişmiş olsun. Allah Allah. Çok pişmiş derken şimdi 2 pizzayı sana çok mu pişireceğiz abi? Gerçekten mi yani?
La şekli çözemiyorum arkadaşlar. Yapıştır geç ya. Bir tek bundan mı olacak? Allah Allah. Emin misin kızım bak. Oğlum patlıcanlı pizza neymiş ya la? Oğlum geç lan. <laughs> Yani herhalde olmuştur. Acaba böyle bir şey mi istiyor?
Da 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 da.
Geri zekalı ya. Ne cins müşteriler var ya. Ne istiyorsunuz lan? Hah, kabul. Oğlum. Helal olsun lan, valla bayağı çalıştık ha. Ne istiyorsun lan?
Ta-ta-ta-ta-ta.
Beni patlatacak bir pizza lütfen. Ne istiyorsun lan?
Ah, da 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 da.
Kötüydü biliyorum. Peynirli pizza üstüne patlıcan. Allah belanızı vermesin sizin. Sizin Allah belanızı vermesin. Sen keşke şey olsa bilse ya. Uzaklaştırılabilse ne güzel olur. Var mı lan acaba öyle bir şey? Shift'e basıyorum, yapıyorum. Olmuyor. Al defol git. Lan daha ne iyi olacak? Patlıcanlı peynirli istedin. Daha ne vereyim? Kimin parası kimin duası. Garibanı geri çevirme. Garibanı geri çevirme. Lan oğlum. Aslında ete ihtiyacın olur. Şöyle etli pizza verelim sana. Hah. Hadi yine iyisin bak, bol bol oh, mantarda da protein vardır. Heh, bunu millet seviyor. Belki sen de seversin. Çıldırıyoruz, hadi bakalım.
Sen kolay ye diye şöyle küçük küçük yapayım mı? Heh, tamam. Hadi dostum. Al, afiyet olsun. Ben teşekkür ederim. Hadi bay bay. Güzel. Av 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 av. Zeytinliği alabilirim artık. Zeytinliği alabilirim. Pizza da zeytin olur zaten ya. Ya kardeş. Sadece <laughs> zeytin mi istiyorsun? Anlam veremiyorum yani. Madem sadece zeytinse bol koyalım anasını satayım ya. Türkiye gibi değildir. Avrupa'da zeytin ucuzdur herhalde. Ya lan patlıcan aşağı kaymış. Buraya bir malzeme daha gelecek herhalde. Ya da oyun diyecek ki zamanla git daha büyük bir tezgah al. Oyun da puan vermek için can atıyor ha. <laughs> Ne? Tamam. İnsanlar hep sucuklu yer. Bence olay zeytinde ama. Zeytinli pizza. Tamam kanka. Ne çok seviyorsunuz zeytini ya. Ben pizzayı çok keserim.
Neresi değil lan, mükemmel işte. Lan çakala bak, pizzadan nefret ederim deyip gitti. <laughs> Mantarlı ve sosisli istiyorsun. Ya sen küçük orospuya bak ya. Sosisler çok çirkin görünüyor ya. Şeye benzetmek istememişler galiba. Sucuğa. Hadi bakalım. Oğlum. Hadi emmi, hadi bakalım. Ona iyi dilimlemedik diye mi şey yaptılar acaba? Hemen bakalım. Oğlum git lan. Niye böyle böldürüyorlar acaba? İyi hadi bakalım. Tamam. Dostlar biz de burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.